Merhabalar herkese. Bugün anahtarlık yapıyorum. Ahşap üzerine kanaviçe işlediğim çalışmalarımdan bazılarını ahşap boncuklarla ve ahşap objelerle birleştirip kolye haline getirmiştim. Bunu Instagram'da Ahsaba Dokunuş sayfamda bulabilirsiniz. Birkaç sevimli kanaviçe işlemeli ahşabımı da ayırdım. Bunlarla anahtarlık yapmak istedim. Nasıl yaptığıma gelecek olursak ahşabın dış çerçevesini kıl testereyle elde kestim. Sonrasında etamin işleyeceğim şablonu ahşabın üzerine yapıştırarak matkap ile deldim. İstediğim renkte kanaviçemi işledim ve aparatlarını taktım. Sahi başka ne yapılabilir? Hadi bana fikir verin. Yorumlarda buluşalım muhakkak. Hoşça kalın.